Hayatı süsledik izhar-ı itaatla bugün. Yolunda gençliğin ulvi değil miydi birleşmek? Sebati bayrağımız yaptık itilamız için. Neticesiz ve boş olmaz sebatle hiçbir emek. Dakikalar bize bir nabe nişad olsun. Kulübümüzde müceddet nücumu mevc vursun. Bu kainat bize hep gıpta ediyor ısrar. Biz, biz 11 arkadaşız. Lakin arkamız daha var. Bu zevk alemi zannedip de aldanalım. Ve kâr, hak gibi sakin, nezih ve saf olalım. Beşiktaşlı Kaptan Kazım'ın cebinden çıkan mektupta takımı için yazdığı bu dörtlükler vardı. O gün papazın bağında saatlerce Arif'i beklediler. Arif, Arif gelmedi. Arif gelemedi. Maç da başlamadı. Arkadaşlar, Arif'in arkadaşları anladılar. Anladılar Arif'in şehadet şerbetini içtiğini. Arif'in formasını bir sandalyeye giydirdiler. Stadın sağ tarafına indirdiler. O gün, o gün o maçı öyle oynadılar.
Hani Hasan cepheye ilk geldiği gün arkadaşları Hasan'ın saçındaki kınayı görüp Hasan'la dalga geçtiler ya, güldüler ya ona. Hasan bu duruma çok içerlendi. Köyüne, anacığına gönderdiği ilk mektupta anasına sordu. Anacığım, buraya gelirken saçlarıma kına yaktım. Arkadaşlarım saçlarımdaki kınayı görünce güldüler, alay ettiler benimle. Anacığım, hele bir yazsan, hele bir anlatsan ya bana saçıma neden kına yaktığını, ben de arkadaşlarıma, kumandanlarıma anlatsam. Hasan'ın mektubu çok geçmeden köyüne, anacığına varır. Anacığı mektubu görür, öper, koklar, ağlaya ağlaya, ağlaya ağlaya okur o mektubu. Cevap yazar vakit kaybetmeden. Kumandanım, Hasan'ıma sormuşsunuz, saçlarını niye kınaladın diye. Kumandanım, bizim buralarda üç şey için kına yakılır. Biz evlendirdiğimiz kızlarımıza kına yakarız. Evine, yuvasına, çocuklarına kurban olsun diye. Bir de kurbanlık koçlarımıza kına yakarız. Allah'a kurban olsun diye. Ha bir de peygamber ocağına gönderdiğimiz yiğitlerimizi kınalarız biz kumandanım. Vatana, millete, bayrağına kurban olsun diye. İşte tam 107 yıl önce Çanakkale'de çarpışan, şehit düşen centilmenlerimizi, kınalı kuzularımızı sevgi, saygı ve hürmetle anıyoruz.